Kayra, şu anda ligde 3. durumdasınız. Bu başarı nasıl geldi? Sezon başındaki hedefinize yaklaştınız diyebilir miyiz?
Tabii birinci sırada bitirmek istiyorduk. Antalya'da biraz şanssızlıklarla beraber üçüncülüğe düştük. Ya, böyle.
Evet, peki şu andaki hedef ne?
Tabii ki birinci çıkıp Türkiye finallerine gidip orada güzel bir performans sergilemek.
Evet, bu hafta da kendi evinizde karşılayacaksınız. Uzun sürede ara verildi deprem nedeniyle. Bu süre nasıl geçti?
Bu süre her zamanki gibi güzeldi. Hüseyin hocamız ve Deniz hocamızla beraber bayağı sıkı güzel antrenmanlar geçti. Bu hafta da Afyon'u yeneceğiz inşallah. Pazar günü.
Takım hazır mı Afyon maçına?
Takım hazır.
Hedef ne olacak?
Hedef 3 puan inşallah.
Peki senin hedefin ne ileride?
Benim hedefim ilk A takım tabii ki. Oradan milli takımlar olsun, başka büyük takımlar olsun öyle.
Örnek aldığın futbolcu var mı?
Örnek aldığım De Bruyne olur.